Anlamıyordum.
Az dokunur, ha burayı açar, ha buradan girer, ha burayı açar.
Tamam.
Yemeden az dokunur gider yani.
Hayır bak şimdi o bir yerden tiskir korkmuştur bırakacak.
Bayram güzel ya. Ha ben de normalde video çekeceğim, susun video çeksin tamam.
Ben yirmi yaşına kadar bu dağda çobancılık ettim. Ayıya da mal verdim.
Tamam önemli değil ya sana.
Tahsin.
Hiç buradan yediğini görmedim.
Ben de çok mermi attım. Beşi ayı onun mermi sesinden üçüncü kaçtı, anladın mı?
Olabilir, olabilir.
Yemedi onu sonradan gerçekten
Ay.
Ya onu kulaklarından tutup yere vurmuş olabilir.
Bilmem ben, benim kafama girmez.
Küçük ya.
Ortak benim kafama yatmaz.
O kulağından tutup vurayım
Aynı şeyleri konuşup konuşup duruyor.
Ayı işi değil.
derken kulak mulak kopabilir yani.
Bravo çocuk bir video çeksin.
Tamam ya sakin ol.
O çekiydi zaten korkuyor.
Aynı şeyleri konuşup konuşup duruyorlar.
Bence ayı amcamdan intikam almak istediği için kulaktan. <laughs> Ne güzel yağdı.
Başak herhalde bu dağda çok.
Var var.
Geçi görüyor musun?
Onları bu dağlara bıraktılar demek.
O gün Yeyla'dan geliyorum.
Kasap ne arıyorsun daha ya?
Arabayla.
Keçi bile var keçi.
Ha bunlar hep görüyor.
Var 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 var.
Geçen sene şuraya geldi keçiler.
Arabayla geliyorum. Üç dört gün önce. Ha büyük taş var ya abi sizin orada. Bak güzün de orada on üç tane sattım. İki tane var şey şeyle yola girmiş Yeyla'ya doğru geliyor.
Yok. Abi şimdi mi?
He. Arabayla da tam o Çimonsun virajı hızlı da daldım dedim kavuşan geldim ki tak armutluğa aşağı. Bir
<laughs>
Kavuşacağım.
saniyede oradan gittiler.
<laughs> Kavuşacağım diye.
Biz geçen sene akşam buradan aşağı gidiyoruz. O Karadun ırmak var ya. Tık düştü atladı yola. O bizi gördü bir durdu abi. Bir fırladı o. O kadar da yüksek orası ki var ya.
Söyle mi?
He ya.
Ulan bir hafta değil mi üç metre atlıyormuş ya.
Ulan ne kadar mesafe? Şu kadar mesafe, mesafe kalmadı ya.
Abi ya buradan atlaması üç metreymiş.
Ona yol dayanır mı ya?
Fişek gibi gitti ya.
Ula güzün av taşın oradan atlayla şimdi ben de orada şimdi yakın. Bir tanesi atladı. En az üç metre var belki de fazla yani ben üç diyeyim yani. Ula bir tanesi nereden atladı ya ayağını nereye koydu? Ula her gelen aynı yere koyuyor. Güzel güzel saydım onları yani hiç kaçmadı. <laughs> Ya sıkıştılar ya oradan hepsi oradan atladı yani. Ya
Şimdi hayvanlar iyileşti.
ama onların şeyi var ha cipsi.
Ee,
Yani <laughs> onları var ya. Tahsin aman gene katakulleye gelir de ete dayanamazsın sen.
ben mermi atmam onlara.
Şimdi <laughs>
Cipsi ne demek Yaşar amca?
Günah.
ha?
Çip çip. Çipsi alırız götürür atarız
Çip çip.
Ha biri...
güneşe. Takip ediyor.
İzleniyor o tarım
İzleniyorlar.
Ha.
tarım il müdürlüğünde.
Nereden bilecekler onun vurduğunu?
La izleniyor da kamerayla o izleniyorlar burada.
Tamam da öyle üstlerinde kamera yok ki.
Bilmem neyine yani izleniyorlar burada onlar.
Uydudan takip ediliyordur.
İşte uydudan mı bilmiyorum.
Çiple takip ediyor.
Ama onu vurduğunu nereden görecekler?
Nerede öldüyse onu göremez ya.
Ula, ula onu da görecekler kim?
Yok göremez.
Nasıl görmüyor?
Beni göremez, beni göremez.
Geçiyi görüyor da onlar görmüyor.
Yok yok.
Göremez, onu da göremez.
E geçiyi
Foto kapan koyuyor o ayrı.
Şimdi foto kapan foto kapan varsa eyvallah yakalar.
la o adamlar ne dedi sana hakkını?
Foto kapan var çünkü İşte
Aha da.
Ama foto kapan belirli yerlerde.
foto kapan koymuş sağda solda.
Şimdi daha orada vursa nereden görecek onu?
Valla foto kapan olduğuna inanmıyorum öyle.